Bazen eczanelerde şu gördüğünüz dekorasyon gibi reyonlarla, raflarla karşılaşabiliyorum. Dolayısıyla ilk başta ve ilk bakışta epey zorlayıcı gibi gözüküyor. Fakat buradan da bir şeyler çıkarmak mümkün. Ne var ki eczacılara tavsiyem şu anlamda çok net. Eczanenizi dekore etmeden evvel bir danışmanla muhakkak iletişime geçin. Çünkü yapacağınız yatırım, bu dekorasyon maliyeti az bir yatırım değil. Ucuz ve kolay karşılanabilir bir maliyet değil. Dolayısıyla çıkan işin dekoratif olması çok kıymetlidir. Estetik olması çok kıymetlidir. Ne var ki bir o kadar da ticari ve fonksiyonel olması da önemlidir. Ne demeye çalışıyorum? Söylemeye çalıştığım şey şu. Bu reyonun mümkün olduğunca dolu dolu ve fazlaca ürün almasıdır eczanenin faydasına olan. Eğer bu eczane parfüm, çok kıymetli parfüm satsaydı bu reyona okey diyebilirdik. Ya da ne bileyim takı, işte mücevher gibi şeyler satsaydı bu reyona belki okey diyebilirdik. Fakat eczane ürünlerine özel bir reyon, raf dizayn edeceksek bu ona uygun, çok uygun bir tasarım değil. Tabii bu bazen de yapılmış oluyor. Yani eczane buraya bir maliyet harcamış, bir para harcamış, bir bütçe koymuş ve ciddi bütçeler harcamış da olabiliyor. Dolayısıyla böyle bir durumda mümkün olduğunca da şey yapıyoruz. Yani o maliyeti tekrar harcatmak yerine elimizdekini en iyi şekilde nasıl değerlendirebiliriz ona odaklanıyoruz. Ben şimdi buradan hareketle birkaç tane örnek göstereceğim size. Bu reyon minimum maliyetle nasıl bir şekle dönebilir diye. Birincisi bu. Yani kurtarabildiğimiz kadar kurtarmaya gayret ettiğimiz tasarım böyle olabiliyor ama bu da yeterli değil. Çünkü çok bir şey anlatmıyor. Özellikle tamam besin desteklerinin özel bir şey olduğunu bir alınlıkla ortaya koyduk ama çok kendini ifade etmiyor. Tabii ki en başta söylediğim gibi dekorasyon ve tasarım çok ürün sergilemeye yeterli ve uygun değil. İşte raflar arası çok açık, raflar esnek değil, ışıklandırmaya yukarıdan, dolayısıyla ürünler gölgede kalacak. Aydınlatma önden olmalı, mümkünse ray spotlarla olmalı filan. Hadi onların hepsini geçtik, elimizdekini en iyi şekilde nasıl değerlendiririz ona bakalım. Bakmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla bu dahi yeterli değil. Onu biraz daha evrilttiğimizde Şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada da elimizdekini mümkün olduğunca daha iyi nasıl kullanırız? Araya raflar atarak, mümkün olduğunca alt kategori isimliklerini kullanarak burada elimizden geldiğince bu rafı işlerlik, bu rafa işlerlik kazandırarak satışa hizmet etmesini sağlıyoruz. Bu arada bu resimler gerçek resimler değil. Yapay zeka ile ürettiğim resimler. Dolayısıyla böyle büyük değil ürünler, biliyorsunuz. Dolayısıyla yine o rafta ufak ve daha böyle minimal kalacaklar. Ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edeceğiz. Dolayısıyla en başta söylediğim şey, eczanenizi tasarlamadan önce ne olur bir danışmanla iletişime geçin. Okey, böyle bunu yaptıysanız da korkmayın. Hani çok da umutsuzluğa ve üzüntüye kapılmayın. Buradan da bir şeyler çıkarmak mümkün. Resimde görebileceğiniz gibi. Mesela şuraya kadın sağlığı demeyebilirdik. Buraya sporcu destek diyebilirdik şu bölüme. Ondan sonra aralara şu araya bir tane daha bir kolon atıp rafı ikiye bölüp bir şeyler yapabilirdik. Şurayı da rafı ikiye bölebilirdik. Zaten burayı böldük mümkün olduğunca. Buralara biraz daha raf atılıp daha fazla ürün almayı sağlayabilirdik. Yine yukarıdan aydınlatmayı iptal edip önden spotlarla ürünü patlatacak şekilde aydınlatabilirdik. Dolayısıyla eczane danışmanı olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret ediyoruz. Yeter ki siz bu konuda dönüşüme gönüllü olun. Çünkü eczanenin rafları size satış getirecek, reyonları size satış getirecek. Dolayısıyla reyon ne kadar kendini iyi anlatırsa, raf kendini ne kadar iyi ifade ederse o kadar çok müşteriyle, hastayla, danışanla bağ kurabilir demektir. Bağ kurulabilir demektir. Böyle mümkün olduğunca böyle resimler paylaşmaya gayret edeceğim. Şimdilik kalın sağlıcakla.